Beşinci Murat, Osmanlı tarihinin en kısa süreli padişahlarından biri olmasına rağmen adı tarih boyunca gizemli iddialar ve tartışmalarla anılmıştır. En dikkat çekici söylenti onun mason olabileceği yönündedir. Bu iddialar hem Osmanlı elitleri hem de Avrupa çevreleri tarafından uzun yıllar boyunca tartışılmış ve farklı kaynaklarda, farklı biçimlerde dile getirilmiştir. Peki bu söylentiler gerçekten tarihsel gerçekliğe dayanıyor mu? Yoksa sadece efsaneler ve komplo teorileri mi söz konusu? Masonluk, kökünden itibaren merak uyandıran ve zaman zaman tartışmalara yol açan bir olgudur. Avrupa'da ortaya çıktığı dönemde taş ustalarının örgütlenmesinden felsefi ve entelektüel bir harekete dönüşmüştür. Özgürlük, eşitlik ve kardeşlik gibi değerleri savunması, masonluğun toplumda hem cazip hem de tartışmalı bir algı kazanmasına yol açmıştır. Bazı kişiler için masonluk, dünyayı yöneten gizli bir güç olarak görülürken, diğerleri onu modern düşünce ve bilimsel gelişmelerin destekçisi olarak değerlendirir. Bu videoda Osmanlı elitleri ve aydınları arasında masonluğun etkilerini inceleyeceğiz. Ancak odak noktamız beşinci Murat olacak. Onun Avrupa ile kurduğu ilişkiler, batılı aydınlarla olan temasları ve modern fikirlere yaklaşımı tarihçiler tarafından sıkça tartışılan masonluk iddialarının temelini oluşturur. beşinci Murat'ın kısa hükümdarlık dönemi ve sonrasında yaşanan gelişmeler söylentilerin toplumda hızla yayılmasına sebep olmuştur. Peki soruyoruz, beşinci Murat gerçekten mason olabilir miydi? Yoksa bu iddialar sadece tarih boyunca yayılan bir efsaneden mi ibaret? Bu video belgeler ve söylentiler arasındaki farkı ortaya koyarken Osmanlı tarihinin gizemli ve tartışmalı yönlerini keşfetmenizi sağlayacak. Amacımız gerçek tarihi ile efsaneler arasındaki çizgiyi net bir şekilde görmek ve izleyiciye kendi yorumunu oluşturma fırsatı sunmaktır. beşinci Murat, Osmanlı Sultanı Abdülmecit'in oğludur. yirmi iki Eylül bin sekiz yüz kırkta doğan Murat, iyi bir eğitim almış ve bin sekiz yüz altmış birde amcası Sultan Abdülaziz tarafından veliaht ilan edilmiştir. Veliaht olarak bin sekiz yüz altmış üç Mısır gezisine ve bin sekiz yüz altmış yedi Avrupa seyahatine katılmış, bu dönemde Avrupa kültürü ve fikirleriyle yakın temas kurmuştur. otuz Mayıs bin sekiz yüz yetmiş altıda Sultan Abdülaziz'in tahttan indirilmesi üzerine Osmanlı tahtına çıkan bu padişah, tarih boyunca en kısa süre hüküm süren figürlerden biri olarak öne çıkar. Saltanat sadece birkaç ay sürmüş olsa da yaşamı, aldığı kararlar ve dönemi boyunca yaptığı hareketler tarihçiler ve halk arasında pek çok tartışmaya ve spekülasyona yol açmıştır. Bu kısa süre hem onun kişisel yaşamını hem de Osmanlı yönetimindeki rolünü daha gizemli ve merak uyandırıcı hale getirmiştir. Avrupa ile kurulan yakın ilişkiler ve Batı kültürüne olan ilgisi dönemin Osmanlı elitleri arasında hem hayranlık hem de eleştiri konusu olmuştur.
Batılı düşünürlerle temas kurması, modern fikirleri öğrenmeye çalışması ve farklı kültürel etkileşimlere açık olması, tarih boyunca adı etrafında dönen masonluk söylentilerinin temelini oluşturmuştur. Resmi belgelerde bu iddialara dair herhangi bir doğrulama bulunmasa da Batı ile kurduğu bağlar ve yenilikçi yaklaşımı söylentilerin hızla yayılmasına neden olmuştur. Saltanatı kısa olmasına rağmen Avrupa'ya yaptığı ziyaretler, farklı düşünce akımlarına olan ilgisi ve yenilikçi tutumu onun Osmanlı tarihinin en tartışmalı ve merak uyandırıcı figürlerinden biri haline getirmiştir. Sağlık sorunları ve sınırlı yetkileri karar alma süreçlerinde ciddi kısıtlamalar yaratmış fakat bu durum yaşamının ve dönemin daha gizemli görünmesine katkı sağlamıştır. Yaşamı Osmanlı'da Batı etkilerine açık padişah figürlerinin karşılaştığı zorlukları ve çevresindeki politik dengeleri anlamak için önemli bir örnek teşkil eder. Kısa saltanatı, modern fikirlere açıklığı, batılı çevrelerle kurduğu ilişkiler ve çevresinde dolaşan dedikodular tarih boyunca merak uyandıran ve tartışmalı bir portre çizmesine sebep olmuştur. Bu yönleriyle dönemin sosyal, kültürel ve politik atmosferini anlamak isteyen araştırmacılar için eşsiz bir vaka sunar. Ayrıca yaşamı Osmanlı tarihinin gizemli yönlerini, halk ve elitler arasında yayılan söylentilerin tarihsel bağlamını ve Batı ile kurulan ilişkilerin etkilerini anlamak için kapsamlı bir örnek oluşturur. Kısa süreli hükümdarlığı ve Batı yanlısı tutumu dedikoduların ve komplo teorilerinin oluşmasına uygun bir zemin hazırlamış, onu sadece bir padişah değil, aynı zamanda tarih boyunca merak edilen bir figür haline getirmiştir. Masonluk on sekizinci yüzyılda Osmanlı topraklarına giren gizli bir örgüttü. İstanbul'da ilk mason locası bin yedi yüz yirmi yılında Galata'da açılmıştır. Başlangıçta bu localar yalnızca Avrupalı diplomatlar ve tüccarlar üyeydi. Osmanlı çevresi masonluğu çoğunlukla Hristiyanların tarikatı olarak görüyordu. on dokuzuncu yüzyıl ortalarında ise İngiliz ve Fransız büyükelçiliklerinin himayesine yeni localar kuruldu. Özellikle bin sekiz yüz elli üç bin sekiz yüz elli altı Kırım Savaşı sırasında Osmanlı yönetimi Avrupa desteğine ihtiyaç duyunca masonlara hoşgörüyle yaklaşmaya başladı. bin sekiz yüz elli altı bin sekiz yüz yetmiş altı yılları arasında İstanbul'da elliden fazla mason locası açıldı. Başlangıçta yalnızca yabancılar katılırken zamanla Osmanlı bürokratları, aydınları ve gayrimüslim unsurlar da bu ocaklara üye oldu. Örneğin yeni Osmanlıların ileri gelenlerinden Namık Kemal, Ali Suavi gibi isimler mason localarına girmiştir. Sultan Abdülaziz'in çevresinden bazı devlet adamları masondu. Bunların üyeliği uluslararası bağlantılardan yararlanma, pragmatizmi ile açıklanır. Bu dönemde masonluk, batılılaşma ve reform fikirleriyle örtüştüğü için Osmanlı seçkinleri arasında prestijli sayılmaya başlamıştır. Bazı kaynaklar Murad'ın yirmi üç Ekim bin sekiz yüz yetmiş ikide Mason teşkilatına girdiğini kaydeder. Ansiklopedik bir girişte fazla alafranga davranışı ve Mason teşkilatına girmesi şeklinde bir kayıt geçmektedir. Bu kayda göre kardeşleri Abdülhamit ve Aziz onun masonluğunu hoş karşılamamıştır.
Diğer yandan halk arasında İngiltere Veliaht Prensi yedinci Edward'ın İstanbul ziyaretinde Murad'ı mason locasına soktuğu şeklinde söylentiler yayıldı. Ancak bu hikaye belgelenmemiş bir rivayettir. Tarihçi Ekrem Buğra ikinci'nin aktardığı rivayete göre o dönemde masonlar henüz siyaset dışı bir cemiyet görünümündedir ve birisine mason denmesi popülarite kazandırmaya dönüktür. Ayrıca Abdülaziz'in tahttan indirilmesi sürecinde mason çevreleri Murat'ın aklının yerinde olduğunu savunarak haksız yere hal edildiği propagandasını yaptı. Özetle Murat'ın mason üyesi olduğuna dair kesin bir belge bulunmasa da bazı çağdaş raporlarda bu yönde kayıtlar vardır. Akademik çalışmalarda ise bu kayıtlar genellikle mason propagandası veya söylenti olarak değerlendirilir. Tuğha Umur gibi araştırmacılar belgelere göre Murat'ın masonluğu başlıklı çalışmalarda bu konuyu incelemiştir. bin sekiz yüz yetmişlerin ikinci yarısı Osmanlı'da ciddi bir buhran dönemiydi. bin sekiz yüz yetmiş beşte Bosna Hersek isyanı, bin sekiz yüz yetmiş altıda Bulgar ayaklanması ve Ostrovo hadisesi imparatorluğun çalkalanmasına yol açtı. Bu iç karışıklıklar büyük güçlerin müdahalesi tehdidini doğurunca muhalif paşalar Tanzimat usulü bir meşrutiyeti hayata geçirme amacıyla Abdülaziz'i tahttan indirmeyi planladılar. otuz Mayıs bin sekiz yüz yetmiş altı günü Abdülaziz devrildi. Yerine beşinci Murat padişah yapıldı. Ancak Rusya ile girilen doksan üç Harbi bu kırılgan düzeni daha da sarsacak, Osmanlı ordusu ağır yenilgiler aldı. Tüm bu gelişmeler yönetimde istikrar sağlamak isteyen ikinci Abdülhamit'in istibdatçı bir çizgiye kaymasına zemin hazırladı. Genç Osmanlılar ve ilerici subaylar daha sonra Jön Türkler hareketini oluşturdular. Bu dönemde masonluk Osmanlı ıslahatçıları arasında hala özgürlükçü bir simge olarak algılandı. Mason locaları Osmanlı modernleşmesinin bir parçası olarak görülmüştür. Masonluğun hürriyet, eşitlik, kardeşlik prensipleri on dokuzuncu yüzyıl Osmanlı aydınlarına Fransız ihtilalinden esinlenen bir ideolojiyi çağrıştırmıştır. on sekizinci asır sonu veya on dokuzuncu asır başındaki yeni Osmanlılar ideallerini mason ritüel ve toplantıları aracılığıyla yaymaya çalıştı. Ethem Eldem'in ifadesiyle masonluk Sultan Aziz dönemi sonlarına doğru muhalefeti tanzimat ilkeleri, batılılaşma ve modernleşme anlamında besleyen bir olgu, Osmanlı bürokrat ve entelektüelleriyle şehzadelerin nazarında bir sembol haline gelmiştir. Bu dönemde saray içinden de bazı fikir önderleri mason localarına katıldı. Örneğin Veliaht beşinci Murat Efendi ile iki oğlu da masonlukla ilişkili kişiler arasında anılmıştır. Ancak masonluğun pratik politik gücü sınırlıydı. Daha çok yenileşme fikrini destekleyen bir zemin olarak görülüyordu. Zaman içinde beşinci Murat ve masonluk arasında komplo teorileri de dolaşıma girdi. Bazı iddialara göre masonlar Aziz'i devirerek arzu ettikleri meşruti padişahı tahta çıkarmışlardı. Oysa kaynaklar bu teorileri desteklemez. Özgür masonluğun bin sekiz yüz yetmişlerde dünya siyasetindeki rolü sınırlıydı. Bu nedenle beşinci Murat mason locasına girdi bile olsa bunu eleştirenlere makul nedenler bulunmamaktadır. beşinci Murat'ın hapse atılması veya tahttan indirilmesi tamamen mason komplosuyla açıklanamaz.
Resmi kararda onun daimi cinnet hali yani akıl sağlığı bozukluğu esas gerekçe olarak gösterildi. beşinci Murat dönemin zorlu koşulları karşısında bunalmış ve psikososyal baskılar altında sinir sistemi çökmüştü. Hırs ve sağlık sorunları haline dair çelişkili raporlar vardır. İkincinin ifadesiyle beşinci Murat tahtta daha uzun kalabilirse de dehşete düşmüş, sinirleri bozulmuş ve kılıcı kuşanmadan tahtını kaybetmiştir. Bu açıdan masonluk iddiası onun sona erişinde belirleyici olmamıştır. beşinci Murat'ın tahttan indirilmesinin arkasında masonluktan çok sağlık durumu vardır. otuz bir Ağustos bin sekiz yüz yetmiş altıda toplanan Divan-ı Ahkam-ı Adliye hazırlanan fetva ile Murat'ın daimi cinnet halinde olduğunu ilan etmiş ve görevinin sürdürülmesine imkan bulunmadığına hükmetmiştir. Yani resmen kararı belki mason etkisi değil, onun akıl sağlığı belirlemiştir. Abdülhamit ve saray çevresi Murat'ın masonluğunu tasvip etmemiş olabilir. Ancak fiili bir cadı avı olmadığı görülür. beşinci Murat'ın hali sonrasında mason çevreleri ölünceye dek onu destekledi. Clienti, Scleri gibi mason liderleri onun yeniden tahta çıkarmaya çalıştı. Ancak bu girişimler başarısız kaldı. Sonuçta tarihi araştırmalar beşinci Murat'ın indirilmesinde mason komplo teorilerinin yerini tarihi gerçeklerin aldığını göstermektedir. Tarih sadece kronolojik olaylar dizisi değildir. Aynı zamanda insanların algıları, söylentileri ve yorumlarıyla şekillenen bir panorama sunar. beşinci Murat örneğinde gördüğümüz gibi kısa süreli bir saltanat bile Batı ile kurulan ilişkiler, modern fikirlere açıklık ve dönemin sosyal politik dengeleriyle birleştiğinde tarihçiler ve halk için büyük bir merak ve spekülasyon kaynağı haline gelmiştir. Bu kısa dönem onun yaşamını ve kararlarını gizemli bir örtüyle sararken aynı zamanda Osmanlı elitlerinin Batı etkisine karşı tutumlarını da anlamamıza yardımcı olur. Söylentiler, özellikle masonluk iddiaları resmi belgelerle doğrulanmasa da tarih boyunca adının etrafında dönmeye devam etmiştir. Bu durum sadece bir padişahın yaşamını değil, aynı zamanda Osmanlı toplumunun düşünce yapısını, politika ve kültür arasındaki ilişkiyi de gözler önüne serer. Geçmişin bu tür gizemli ve tartışmalı yönlerini incelemek, izleyiciye tarih hakkında daha derin bir farkındalık kazandırır ve olayların yüzeyinin ötesine bakmayı sağlar. Sonuç olarak tarih sadece gerçekleşmiş olayların kaydı değil, aynı zamanda söylentiler, komplo teorileri ve gizemli unsurlarla dolu bir anlatıdır. beşinci Murat'ın örneği, kısa saltanatı, Avrupa ile kurduğu ilişkiler ve modern fikirlere olan ilgisiyle tarihin karmaşıklığını ve merak uyandıran yanlarını gösterir. Geçmişi anlamak, söylentileri gerçeklerden ayırmak ve tarih boyunca gizemli kalan olaylara ışık tutmak izleyicilere tarihin derinliklerini keşfetme fırsatı sunar. Sizce Osmanlı padişahlarından beşinci Murat gerçekten mason olabilir miydi? Videomuz hoşunuza gittiyse ve daha fazla bu tarz tarih içerikleri görmek istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Tarih her zaman anlatılmaya değer.